Barbara gel şöyle yavaş yavaş yavaş. Ay ay ay. Ay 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 Yavaş yavaş yavaş. Yavaş yavaş yavaş. Evet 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 evet. Ee, Barbara <laughs> senin doğurman gerekmiyor muydu şimdiye kadar? N ne oldu o iş? Ee, yarın hastaneye yatış yapacağım. E, ee, ilk kez göreceği için güzel görsün istedim. Oo. <laughs> Ay Ümit canım nasıl Hindistan cevizi çekiyor? Tabi Hindistan cevizi yaparım sana. Ee, i̇çeceğini yapabilirim istersen. Yok yok içeceğini istemem. Nasıl olsun biliyor musun? Üzerine limon sıkalım öyle ekşi hmm. ekşi. Ee, yanında da domates olsun domatesi çok severim. Ee, bir de mayonez var mı acaba mayonez de olur. Ee, üzerine de çilek doğrayabilirsin. Emin misin? Ee, Barbara hepsini karıştırma sen bacaba. Ee, yarın da hastaneye yatacaksın doğum varmış ya. Ay Sevcan hepsini canım çekiyor ne yapayım? Ay! Ay bir şey oluyor. Ay! Ay! Yok canım yarın da hani. Ama baksana. Bak ambulans geldi. Uh, uh, uh. Bir, iki, uh. üç, nefes. Bir, iki, üç, tamam. nefes. Tamam, sakin ol, sakin. Bir şey, sakin. sakin. Limon, limon sakinleştirir mi? Canı çekmiştir şimdi belki. Doktor <laughs> hanım. Aa! Herkes sakin olsun. Ay, ay yardım edin. Neredeymiş hastamız? Aa, buradaymış. Hiç merak etme. Oh, oh, hastaneye yetişemeyecek miyim? Of. Elimizden geleni yapacağız. Ben buradayım hiç merak etme. Tamam tamam tamam. Of. <gülüyor> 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 evet, bebeğim. <laughs> Doğum başarıyla gerçekleşti. Ama diğer kontroller için hastaneye gitmeliyiz. Hoşçakalın. Ortalık da dağıldı. <laughs> Çocuk bunların hepsini bir arada duyunca erkenden geldi herhalde. Yok. Yoksa içeride bunlara maruz kalacak. Evet. <gülüyor> <gülüyor> e, kuaför kafede doğum da oldu. Bakalım bir sonrasında ne olacak? <laughs> Görüşürüz. Hoşçakalın. Benim sandalye şu anda Aha, sana gitmiş. Benim evet. tezgah var.